Şey muhabbetini soracağım. Yani tam hakim değilim. Sen beni anlayacaksın muhtemelen.
Tamam.
Bir böyle para gönderme bir şeyi var sende. Jahrein galiba eleştirmişti seni yıllar önce ama ne denir, nasıl tanımlarım bilmiyorum.
Aynen. Ahmet abi. Tamam, o ne biliyor musun? Biz bayramdan bayrama normalde bir etkinlik yapıyorduk. İnsanlar bir havuz hesabı oluyor. O havuz hesabına para gönderiyordu. Dolandırıcı demişti, hatırlıyorum.
Evet.
Aynen. Beni hiç sevmez. Nefret eder Jahrein'in benden ama ben onu severim. Yani bu piyasanın en büyüğü sonuçta benim gözümde en azından. Çok da sevdiğim bir adam. Yani neden seviyorum? Bana ne dese ben yine okeyim. Anlatacağım. Yani ülkedeki durumları çok güzel. Gençlerin çok güzel sesi oluyor. Yani o konuda mesela hani siyasi anlamdaki atılımları hoşuma gidiyor. Tabii cezaevinden çıktıktan sonra çok fazla bulaşmayacağını söylemişti ama hani en azından ülkenin durumuna dair, gençlerin durumuna dair verdiği doneler ve hani çaba benim gözümde çok okey bir şey ve çok hani çok farklıdır ben değeri. O beni sever sevmez çok bilmiyorum ama.